Kasımpaşa Galatasaray mücadelesinde birlikteyiz. Kasımpaşa son anda puanı kopardı. Galatasaray'da ne yaptığını biz de bilmiyoruz. <laughs> Galatasaray tam olarak ne yapmaya çalışıyor çözemedik. Bakalım şöyle bir üstünden geçeceğiz, yorumlayacağız. Evet, maç hakkındaki yorumların nelerdir?
Yani Galatasaray sezon başından beri hiçbir şey değiştirmedi.
<clears throat>
Yani oyuncuyu bugün değiştirdi. Hani Taylan deniyor şey. Hani suçlu, kabahatli. Hani bugün yoktu. Yani sonradan oyuna girdi daha doğrusu. Evet hani yedikleri golde büyük bir hatası var ama yine o olmadığı zaman da aynı hatalar devam etti.
Yani o yapmasa da başkası yapıyordu zaten.
Aynen. Yani şu olabilir. Evet, Morutan'ı çok beğendim.
Evet, Morutan iyi bir topçu belli.
Yani ya yetenekli olduğu gözüküyor en azından. Mesela hani Cicaldau o aradıkları şey değil. Hani daha çok Morutan aslında. İşte Taylan'ı çıkarınca da muhteşem Türk statüsü devreye girdiği için mesela Feghouli'yi oynatamıyor. O yüzden Barış'ı koyuyor. Kerem Berkan Barış. Muslera burada şey oluyor. Yani genelde takımlar kaleciyi Türk yapıp sonuçta bizim kaleci altyapılarımız daha başarılı olduğu için
Evet, dört büyüklerde sadece şeyin değil mi?
o şekilde oynuyorlar.
Galatasaray'ın yabancı.
Evet. Sadece Galatasaray'ın yabancı. Bundan dolayı da sıkıntı çekiyor. Ha, ne var? Ya yine Barış da iyi. Yani hani şey diyemem Barış'a. Ya bu oyuncu ne niye oynuyor denmez. Yani Berkan da Kerem de aynı şekilde. Ama ileride ne kadar yaratıcı olursa olsun Galatasaray, nitekim defansta da bir o kadar sıkıntısı var.
Mesela ama şöyle bir şey var. Türk olayından dolayı değil. Ben mesela Cicaldau'yu birkaç maçtır beğenmiyorum. Açık söyleyeyim. Yani bana biraz daha rotasyon oyuncusu gibi geliyor. Bana kalırsa Berkan, Taylan, Morutan yapılsa neden olmasın ki?
Ya Cicaldau'nun gösterdiği şeyler şu. Diyor ki ben bir sistem oyuncusuyum. Sistem içinde bir Müller olurum. Ama Türk futbolunun bu fazla serbest hücum organizasyonlarında benden çok fazla faydalanamazsınız.
Evet.
Yani bunu çok net şekilde görüyorsun.
Ha, o yüzden de doğru transfer mi tartışılır.
Morutan daha doğru bir transfer gibi açıkçası.
Evet, çünkü daha yaratıcılığı üzerinden oynuyor. Daha serbestliğe ihtiyacı olan bir oyuncu. Yani bu da Türk Ligi için biçilmiş kaftan oluyor ne yazık ki.
<clears throat>
Çünkü Fatih Terim'in de hala bir oyun planı yok. Yani ne oynuyor Galatasaray mesela? Evet, ileride bir şekilde <clears throat> ataklar yapıyorlar. Bu atakların hepsi Kerem'in üstünden işliyor.
Evet, Kerem'den
Ama burada da Kerem'in bireysel yeteneğine kalmış bir şey. Yani Kerem bazen Cicaldau'yla verkaç yapıyor. Zaten büyük ihtimal o yüzden de hani solda Kerem'e daha yakın oynatıyor.
olabilir.
Ama hani onun dışında başka bir organizasyonu var mı Galatasaray'ın? Yok. Hani bek bindiriyor, orta açıyor. İşte hızlı oyunculara adam geçiyor. Barış şeye iniyor, çizgiye iniyor. Morutan biraz yaratıcı olsun. İşte birkaç çalım atsın. Yani bunlar bir oyun planı değil. Bunlar oyunculara verilmiş olan özgürlükler. Ha, yaratıyorlar. Cagney'e kadar atamasa da yaratıyorlar. Onda sıkıntı yok.
Evet, Diagne bir atamama hastalığına yakalandı ya maalesef.
Biz nazar değdirdik herhalde yani çok <laughs> önce.
Evet. Diagne'ye bir atıyor matıyor dedik. Yani enteresan goller kaçırıyor böyle. Ya açıkçası bilmiyorum yani Galatasaray'ı izlerken, Galatasaray'ı yorumlamaya çalışırken Galatasaray'ın sorunları arasında boğuluyorum ben. Yani hadi gol atamazsın eyvallah. Tamam, gol her zaman bir gol vuruşu gol olacak diye bir şey yok. Ama defansın da kötü. Yani defansın ne yazık ki kötü. Bu çok bariz ortada. Nelson geldi eyvallah ama Nelson hani ben çok Nelson'ı göremedim açıkçası.
Yani
Bir şey göremedim, gösteremedi. Bilmiyorum, ben böyle düşünüyorum.
ya çünkü ya Galatasaray'ın savunma sorunu oyunculardan kaynaklı değil. Yani bu çok belli.
Evet.
Bu daha çok oyun ya artık oyun planı mı diyeyim, savunma talimatları mı diyeyim. Yani siz ya da nasıl anlamak istiyorsanız öyle anlayın. Hani daha teknik bir sıkıntı var.
Evet. Bir problem var yani.
Yani bu da yani ciddi anlamda çok etkiliyor. Yoksa mesela bugün aslında attıkları iki golde hani kaçırdıkları gollerden daha zor goller. Yani olma ihtimali daha zor olan.
Benim bu geçenki Avrupa maçında, Randers maçında dediğim bir şey vardı, hatırlıyor musun? Luyindama oynarken rahat oynamıyor Fatih Terim yüzünden diye. Hatırlıyor musun onu?
Evet evet.
Bence Fatih Terim onu çok darlıyor yani ve Luyindama bundan mutlu değil.
Açıkçası. Kafasını veremiyor.
Yani olabilir. Şu an Marcao muhabbetinden de bir hafta geçti. Büyük ihtimal 8 hafta içinde unutulur her şey.
Evet.
Güllük gülistanlık olur. Yani şu an ben göremedim başka bir transfer dedikodusu hani gideceğine dair.
Galatasaray'a da kimse gelmez daha bu saatten sonra büyük ihtimal. Yani onlar daha transfer yapacağını düşünmüyorum.
Evet, yani bunun üstüne ya bu arada Halil Dervişoğlu geri gitti değil mi? Ben yanlış hatırlamıyorum.
Onu ben de hatırlamıyorum şu an.
Şeyden ya büyük ihtimal geri gitti. Yoksa mutlaka bu kadar formsuz forvetler varken Halil Dervişoğlu'nu oynatırdı.
Muhammed'i soktuğuna göre evet. Halil Dervişoğlu gitti büyük ihtimal.
Yani şimdi forvet alın diyeceğim. Falcao'dan çıkamazsan, Cagney'den çıkamazsan forvet de alamazsın.
Aslında yani atakta bir şeyler üretiyorlar yine de ama defans aslında büyük sorun bence.
Ya tam üretiyorlar ama bitiremiyorlar. Yani bir tane Kerem'in Cagney'e çıkardığı top vardı.
Evet.
Altı pasın içinde vurması lazım.
<clears throat>
Adımlarını ayarlayamadığı için topa vuramadı. Yoksa çok daha erken koparırlardı belki maçı.
Evet, evet. Ya Cagney yine eğlencesinde büyük ihtimal olay.
Onun dışında
Futbolunda değil yani.
ya ama işte yüzü de öyle değil. O normalde yani o surat ifadesi genelde umursamaz olurdu ya, öyle de değil yani. Bir sıkıntı var yani, bu çok belli.
Ben bilmiyorum yani belki yanlış anlayacak arkadaşlar olur ama ben sorunun Fatih Terim olduğu ve Fatih Terim takımda oyuncular tarafından çok da desteklendiğini düşünmüyorum.
Yani haklı olabilirsin çünkü ya şu an takımda elle tutulur bir sebep düşünüyorum.
Ya düşünsene oyuncuların var, yetenekli mi?
Yok.
Evet. Arnold nasıl yeteneksiz dersin? Boey keza ataklarda çok iyi. Luyindama taş gibi stoper dediğimiz adam. Muslera zaten. Berkan'ın kumaşı belli. Cicaldau yani aslında iyi diyorlar ama bence kötü gözüküyor. Morutan iyi. Cagney golcü. Kerem'e bakıyorsun. O zaman burada otomatikman sıkıntı başka bir şeye yöneliyor.
Ya tabii canım, yani şurada Cicaldau'yu çıkarıp Taylan'ı koyduğun zaman tam bu maç hata yapmış olabilir, ona bir şey demiyorum ama ya da Feghouli'yi koyarsın. O da şeyde artık hani ortada oynamaya alışkın, yaşı gereği de oraya yönlenmesi gereken noktada. Hani cidden şampiyonluğa çok rahat oynayabilecek bir kadro görüyorum ben. Ama ne hikmetse aynen olmuyor.
Ama işte sıkıntı başka yerde.
Yani Bugün mesela attığı gollerde de işte kaleci hatası, diğeri karambol, yani Morutan yaratıcılığı, karambol.
Defansın bir hatası tabii.
Yani tam onun dışında çok üretkenlik var, yine pozisyonlar var. Ama bir de yediğin goller var.
Arka taraf bomboş Yusuf'un ortasında.
Yani çok acayip.
O adam oraya nasıl girdi attı mesela? Yani ey Luyindama, ey Nelson, ey Boye. Ne yapıyorsunuz orada mesela? Ya dediğin gibi bir defansif açıdan bir taktik sorunu var Galatasaray'da. Oyuncularda bir şey yok yani.
Ve şey de sıkıntı. Mesela o yani şunu çok iyi biliriz. Muslera'nın en iyi olduğu şeydir. Bu tarz top çıkarmalarda, yani yandan içeriye top çıkarmalarda Muslera her zaman bir adım daha içtedir ki bu tarz pasları daha oyuncuya gelmeden çelebileyim diye. Hatta bunun aynı örneği şeyde de vardı.
İşte diyorum ya.
Maçın içinde de oldu. Yine o şekilde içeriye çıkarılan topu Muslera çıktı aldı. Bu sefer onu yapamadı çünkü hani defansına bir güvensizlik mi oldu, bir şey oldu ya da hani onlara bıraktı ve onlar da hani bunu beceremedi. Yani o araya giremedi. İkinci gol yani tamamen rezalet.
Ya evet.
Hadi diyelim ki Taylan kaptırdı.
Niye bekliyorsunuz, değil mi?
Orada yani Nelson da Luyindama da ortayı kapatmakta geç kaldı.
Bir konsantrasyon bozukluğu var.
Onun dışında Yusuf Erdoğan'a böyle havadan nasıl diyeyim ceza sahası yayı içinde dışından ceza sahası sol tarafına top şişirildi. Yani yüksek bir top atıldı ve böyle 1-2 saniye Yusuf Erdoğan vole pozisyonu aldı. O kadar rahat bıraktılar.
Evet.
Yani bu tarz çok fazla olay var. Son hangi maçtı? Randers maçının işte özetlerinde şu an göremediğiniz 75 ve 90. dakikalar arasında da aynı şeyler oluyordu aslında. Sadece onlar gole çeviremedi.
Evet.
Ve bu sıkıntıyı belli ki aynen Fatih Terim çözemezse sezon boyunca taşıyacaklar ve bu sıkıntılarla şampiyon olmak çok zor.
Yeteneksizliklerinden yapamadılar. Ya dediğim gibi yani Muslera'nın çok kötü başlaması vesaire. Yani bu ortaya konulan takımdaki gerginlik, Marco'nun durup dururken salça olması, o şu busu şusu. Hepsini topladığımda takımdaki tek huzurlu isim Arda Turan'mış gibi geliyor bana. Bu sefer de sebep otomatikman başka biri oluyor, anlatabildim mi?
Evet.
Hani bu abicilik muhabbeti var ya Fenerbahçe'nin çektiği geçen yıllarda. Galatasaray bunu mu yaşıyor şu an? Abicilik değil de hani Fatih Terimcilik mi? Ya açıkçası ben Fatih Terim'in çok zarar verdiğini düşünüyorum bu kulübe. Şu an. Eskiden evet hayırdı.
Ya zaten hani o geçen seneki durumdan kaynaklı olarak çok net belli oldu.
nasıl anlatayım? Yani orada baktılar ki yani bu kulübün yöneticisi başkan değil Fatih Terim. Ya zaten orada bir eksen kayması yaşandı. Ondan sonra şimdi ne kadar hani Burak Elmas gelmiş olsa da Burak Elmas yani ben Fatih Terim'i getireceğim vaadiyle seçildi. Yani tekrar gelecek Fatih Terim vaadiyle seçildi.
Ki diğerleri de öyleydi.
Yani şu an kimse ona karşı çıkamıyor. Doğal olarak Fatih Terim'in sözü kanun Galatasaray'da. Ya bunun da karşısına çıkamazsın. Ve yani böyle olunca da illaki oyuncularda da bir eksen kayması oluyor. Ya Fatih Terim'e yakınlar ve değiller şeklinde.
Evet.
Yani şey bile olabilir belki. Marcao'nun satılmaya çalışılması, Fatih Terim'in Kerem'i aşırı sevmesi, şey yapması, önemsemesi.
Ortalığı karıştı. Evet.
Bu da bir kıskançlık çıkarmış olabilir. Yani bilemeyeceğim. Yani tabii bunlar
Ama Marcao 3 yıldır satılmaya çalışıyor ki ona. <laughs> Öyle de bir şey var yani.
yani hani bunlar sonuçta yorum yani net bilgi değil onu da söyleyeyim de.
Ya evet, sadece ortada bir sorun, çok büyük bir sorun var.
Yani
Belli yani. Küçük bir sorun değil bu. Belli yani, bir sorun var.
ve bunun nasıl diyeyim şeyde olacağını düşünüyorum ben açıkçası. İşte Avrupa Ligi'nde mağlubiyet alındığında vesaire ya da durumlar kötü gittiğinde ligle beraber kopmaya başlarsa eğer ya çok büyük depremler yaşanacağını düşünüyorum ben yine.
Bakalım, hayırlısı olsun. Yani Galatasaray Kasımpaşa 2-2. Galatasaray için puan kaybı şampiyonluk yolunda. Kasımpaşa için de güzel bir puan kazanımı diyelim. Evet.
Aynen.
Galatasaray bölümünü geçiyoruz o zaman. İzlediğiniz için teşekkürler. Çok sağ olun. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.